Merhaba,
Merhabalar, hoş geldiniz.
hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi gördük, daha iyi olduk. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz bildiğiniz gibi.
Süper. Karantina günlerinde çocuklarla aile saadeti.
Evet, aynen öyle. Çok öyle denemese de tabii ki de öyle diyelim artık. Kadınlar beni çok iyi anlıyorlardır aslında. Zor bizim için, kolay değil ama bir şekilde günlerimiz geçiyor.
Kesinlikle hem annelik hem öğretmenlik hepsi bir arada.
Aynen.
Peki, vallahi takdir edilesi bir ne denir? Görev mi denir annelik için? Bilemiyorum ama.
Tarifi yok diyelim gerçekten.
Evet, evet. Nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz Selcan Hanım?
Güzel. Aslında biz zaten bildiğiniz gibi sektörden dolayı hep biraz home office çalıştığımız için çok yadırgamadık. Biz bu sürece adapteyiz. Çok da dışarıyla çok sadece görüşmelerimiz sürüyordu aslında. Evimizden işimizde yapabilmenin kolaylığıyla aslında işimizi de fırsat olarak insanlara çok doğru anlatabildiğimiz bir zaman dilimindeyiz. Doğru tarafından değerlendirmeye ve ekibimize de doğru tarafından anlatmaya çalışıyoruz. Her zaman pozitif tarafını ele aldığımız için benim için şu an için negatif bir tarafı yok açıkçası. O yüzden bizim için güzel ilerliyor.
Liderler hemen adapte oluyor zaten.
Evet, evet.
Şartına bağlı kalmaksızın. Şimdi soracağım zaten onlarla ilgili de sorular. Bu arada arkadaşlar müsaadenizle yorumları kapatıyorum bildiğiniz üzere. Hem dikkatimiz dağılmasın hem de alakasız sorular gelmesin. Soru sormak isteyen soru işaretine basarak oradan sorularını sorabilirler.
Öyle mi?
Buyurun.
Öyle bir şey de mi var soru işaretine basarak?
Evet, soru işareti var. Oraya basınca sorular geliyor.
Hı, tamam.
Öncelikle çok teşekkür ederim davetimize icabet ettiğiniz için. Üç tane erkek liderle yaptık. Kadınlar tabii hemen başımıza üşüştüler. Kadın liderler nerede? Kadın liderlerle yapın diye. Türkiye'de çok gerçekten yani haddime değil ama çok takdir ettiğim, böyle örnek aldığım kadın liderlerden bir tanesi olduğunuz için, burada olduğunuzdan dolayı çok mutluyum. Kendim ve ekibim adına çok teşekkür ederim bunun için. Eminim ki bu yayında da birçok kadın lidere ilham olacaktır söyleyecekleriniz. Tanımayanlar için Selcan Güleryüz kimdir? Bir kısaca bahsedelim isterseniz.
Selcan Güleryüz 36 yaşında Antalya'da yaşıyor. Üç kız çocuğu annesi, evli. Network'te liderlik yapmaya çalışıyor. Hayatta öğrendiği her şeyi aslında insanlarla paylaşmaya çalışan, bunu aktarmaya çalışan, kendi hayatını geliştirmeye, daha iyiye taşımaya çalışan, bununla birlikte bildiği her şeyi aslında insanlara aktaran biri.
Kısaca öz olarak böyle söyleyebiliriz. Üniversite öğrencisiyim, aynı zamanda üniversitede okuyorum. Bu sene tekrardan üniversite sınavına girmeye hazırlanıyorum bir yandan. Bu yüzden pandemi benim için aslında şu karantina vesaire arayıp da bulamadığım bir zaman dilimi oldu. Çünkü hem iş hem ders hem yeni hazırlıklar çok kolay olmuyordu. Bununla birlikte kendi hayatımda yapabilmek istediğim, hayallerimde olan konuları tekrar bir ele alabildim. Benim için fırsat oldu bu yönden bakıldığında. Böyle aslında.
Süper. Selcan Hanım, ben hani hayat hikayenizi zaten az çok biliyorum. Sizle de telefonda da uzun uzun konuşmuştuk bunları.
Hı hı.
Gerçekten çok keyifli, güzel bir hayat hikayeniz var. Network'te de yaptığınız çok güzel şeyler var. Birazdan dediğim gibi soracağım. Öncelikle şeyden başlayalım. Network'e girmeden önce kurduğunuz zaten siteler vardı. Böyle bir ticaretle uğraşıyordunuz, kendi işinizi yapıyordunuz.
Hı hı.
<clears throat> Dün Mesut Öpengin vardı. Ona da benzer soru sordum. Yani network'e girmeden önce genelde böyle bir şeydir ya, maddi durumum çok kötüydü, başladım birden zengin oldum. Sizin zaten maddi durumunuz fena değildi. Kendinizi çeviriyordunuz, kazanıyordunuz. Network'e girmenize ne vesile oldu? O karar verme noktanız neydi acaba?
Sistem. Yani benim bir sisteme ihtiyacım vardı. Ben yine amatör bir şekilde aslında internet satışına başlamıştım. Çünkü ikinci kızımız olmadan evvel eşimin çalışmamı istememesiyle alakalı. Yani çocuk olacaksa eğer çalışmazsan olsun, kendin büyüteceksen ne olsun. Çünkü iyi ki bakıcıyla büyüdüğü için birçok kadının yarasıdır aslında bu. Eşim de bu konuda çok haklıydı. Kendin büyüteceksen, bakacaksın, ikinci çocuğumuz olsun dedi. Ben de peki dedim o zaman. Benim de aslında hoş geldi kulağa ilk zamanlar böyle bir şey. Ama sonra işler istediğimiz gibi gitmedi. Bizim işlerimiz sekteye uğradı. Bir işte ticarette olumsuz şeyler yaşadık aslında. Sıfırladık hayatımızı falan. Ve ikinci çocuk da olmuştu. Tamam çalışmayacaktım ben ama hem şartlarımız böyle değildi hem ben evde aslında duramadığımı keşfettim o dönemde. Ve eşime çalışmak istediğimi söylediğimde o da bizim bir Turkcell mağazamız vardı. İstersen burada durabilirsin, istemezsen de git ne yapıyorsan işte evden bir şeyler yap diye beni yönlendirip gönderdi. Bir şey yapmamı istemiyordu aslında. Ben de evden bir şey yap diye yönlendirdiği şey aslında tam da network'müş. Yani hani bizim halk tabiriyle katalogculuk, hani iki bakar yapamaz, eğlenir, bırakır gibi. Ben de onu yapmak yerine internetten satışa başladım. Evde kullanmadığım ürünleri satmaya başladım. Çünkü sermayesi yok, eşim alıyor. Ben giyiyorum bir kere ve satıyorum. Parası direkt bana geliyor. O alıyor, ben giyiyorum, satıyorum falan. Böyle bir döngü başladı. Güzel geldi çünkü hesap kitap da yapmıyorsun. Bir mecburiyetin yok, bir şeyin yok. Ve bu dönemde aslında böyle başlayan bir yolculuk sonra benim bir şey elime aldım mı büyütme gibi bir şeyim var. Ya hep olacak ya hiç olacak. Arada bir şey yok. Burada kalmadı hobi gibi. Sonra büyüdü. Sonra benim 35 kişilik bir ekibim oluştu. Yani benden ürün alıp satan, biz ürün üretimine kadar, ithalatına kadar, işte kıyafetten gıdaya birçok birçok konuda ürün artık insanlara sunmaya başlamıştık. Ve iş büyüdü. 5 sene boyunca ben bunu yaptım.
Sosyal medya üzerinden yaptım. Bu yetmedi. Sonra siteler kurduk. İşte sitelere uygulamalar yaptık. Baktım ki ürünü ben getirtiyorum. İthalatıyla ben uğraşıyorum. Üretimiyle ben uğraşıyorum. Satışına, kampanyasına, görseline ben uğraşıyorum. Kargosuna ben uğraşıyorum. Deposuna ben uğraşıyorum. Her şeyle ben uğraşıyorum. Birden iş o kadar büyüdü ki dedim ki ya bunu ben büyüteceğim, daha büyük bir noktaya getireceğim ve personel koyacağım, bir sistem kurmam lazım. O arada tam aslında ne yapayım ne yapayım derken network hayatıma girdi. Hadi bunu da dedik yapalım. Yapınca gelen rakam bir de net olarak görünce, aylık bazda rakamı net olarak görünce, şimdi öbür tarafta muhasebem yok ki, oyum yok, buyum yok. Yani bir şekilde hani herkesin ana muhasebesi gibi bir muhasebe var. Kendi içimde bir muhasebecim yok. Dolayısıyla tam net bir şeylerin farkında değildim. Böyle network'ten gelince ben ne yapıyorum? Ürün tanıtıyorum, işimi tanıtıyorum ve karşılığında bir toplu bir rakam geliyor ve bu rakamı her ay büyütebiliyorum. Birileri benim için bu sistemi takip ediyor. O sistem benim çok hoşuma gitti ve o noktada karar verdim. İnternetten kazandığım gelirin yarısındayken bu arada karar verdim. Dedim ki ya burası ya burası. Bir şekilde eforu bir yere vermek zorundayım. Ve network'a karar verdim. Çok da doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum açıkçası. Hiç şikayetçi değilim.
Yani o görünüyor zaten.
Evet.
Çok güzel çalışmalar yapıyorsun. Birazdan geleceğiz. Geçen sene yaptığınız da bir çalışma vardı. Onu da soracağım. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim.
Evet.
Hanım, şimdi network'e girmeden önce de zaten kendini yetiştiren, her zaman öğrenciliği ön planda tutan bir insandınız. Yöneticilikte yaptınız, işte kendi ticaretinizde yaptınız, para kazanmayı da biliyordunuz. Peki network'e girdikten sonra network Selcan Güleryüz'e hangi değerleri kattı? Yani para muhakkak kattı. Paranın dışında size kattığı bir şeyler oldu mu ya da değiştirdiği bir şeyler oldu mu network marketing'in?
Gerçekten <laughs> o kadar yani biz kadın olduğumuz çok fazla <laughs> duygusal olduğumuz için tabii ki çok şey kattı. Bir kere bağ kurmanın ne demek olduğunu, yani çok uzaklarda hiçbir akrabalık ilişkin olmadığı, hiçbir ekonomik kaygıyla bir bağ kurmadığın insanların arasında birbirine karşı görmüyorsun ama evini açan insanlar, kapısını açan insanlar bugün hiçbir sektörde yoktur ki. Tıpta da yoktur, hukukta da yoktur, öğretmenlikte de gerçekten yoktur. Belki de öyledir. Hani onlarda niye yok yanlışını sorgulamıyorum ama bu yoktur. Arayıp da bir tane birini, herhangi bir kurumun öğretmeni geliyorum, eviniz müsait mi dediğinde kimse size kapısını açmaz, korkar kim geliyor diye. Ama network'te bakın bir yerde toplantı var başka bir ilde. İnsanlar yazıyor müsait misin? Direkt sosyal medyadan gel kapım açık. Bu ben olduğum için değil, şu an bu statüde olduğum için de değil, bugün değil. Geçmişte küçükken yaşadıklarımdan bahsediyorum. O büyüme evresinde yaşıyorum. Birçok insan bana sağ olsun kapısını açtı. Hiçbirini de unutmadım. Birçok insanın evinde misafirlik ettim. Çayını içtim, yemeğini yedim. Birçoğunu kendi evimde ağırladım.
Bu çok farklı bir bağ. Ekonomiden de, kazandığın paradan da, statüden de çok farklı bir bağ ve çok da büyük bir değer olduğunu düşünüyorum. Hiçbir iş bize bunu kazandırmaz ve bizi aslında burada tutan en büyük nedenlerden biri de budur. Bu bağı birlikte paylaşabilmek aslında. O yüzden ve sosyal taraftan da kendimizi çok besleyebildiğimiz, yani insanlara yardım etmek, bir şekilde ekonomik olarak yardım etmek, kurumlara yardım, kuruluşlarına yardım etmek vesaire vesaireler evet var. Ama burada insanların hayatına psikolojik olarak çok büyük destek oluyoruz. Aslında birebir koçluk ediyoruz her anlamda. Sadece ekonomisini büyütmede değil ki, hani tabiri caizse ablalık, abilik ediyor. Erkekler o şekilde, bizler öyle. Bir derdi olduğunda ilk bize geliyorlar, paylaşıyorlar. Bunların çok önemli değerler olduğunu düşünüyorum ve hiçbir paranın karşılığı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ve network'ü bu yüzden belki de çok seviyoruz biz.
Evet, kesinlikle yani network demek ilişki demek deriz zaten her zaman.
Evet.
Ve çoğu zaman da bu gerçekten karşılıksız yapılınca zaten bir anlamı oluyor. Ve dediğiniz gibi mesela bazen soruyor arkadaşlar işte yani network'te liderlik yapmakla işte koçluk yapmak ya da yaşam koçluğu yapmak işte aynı şey mi gibilerinden. Hani yaşam koçları şu anda bizi izleyen arkadaşlarımız vardır, yanlış anlamasınlar ama network'te liderlik yapmak şöyle ekleyebilirim. Siz çok iyi biliyorsunuz. Yani olayın sadece yönünü göstermek değil, olayın sadece doğrusunu göstermek değil, o doğrusunu onunla beraber elinden tutarak sonucuna gidene kadar yanında yolculuk etmek diyebiliriz aslında baktığımızda fark olarak. Yani bir yaşam koçu müthiş akıl verebilir, çok doğru bir plan çizebilir, doğru yönlendirme yapabilir, doğru bakış açısı verebilir ama network'te onu oraya taşımak da aslında liderin sorumluluğu.
Ve her şart, her şart, her koşulda. Yani taşıdığın kişinin sana belki negatif davranışlarına rağmen, birçok birçok sıkıntısına rağmen hani iyi davrananı taşımıyorsun her zaman. Çünkü sen profesyonelsin, onun ne yaptığına bakmıyorsun, onun olması gerektiği yere bakıyorsun ve çabasına bakıyorsun, seninle olan direkt iletişimine bakmıyorsun.
Evet.
Gerçekten çok zor bir mesleğimiz var ama insanlar henüz hala farkında değiller.
Olacak inşallah böyle sizleri, kaliteli liderleri tanıdıkça insanlar gördükçe, şimdi mesela sizi dinliyorlar.
Umarız.
Sizin firmanızın dışındaki birçok firmadan da kadın liderler de şu an dinliyorlar. Eminim ki örnek alıyorlar, sorguluyorlar. Evet, network marketing çok kirli bir sektör Türkiye'de. Yanlış bilinen bir sektör ama dün de söylemiştim. Ben bu konuda çok ümitliyim geleceğe dair. İnşallah temizlenecektir, anlayışla düzelecektir diye düşünüyorum. Selcan Hanım, yeni girenlerden gelen çok soru oluyor sizlere. Yeni giren birinden beklentiniz ne olur? Takımınıza yeni katılan birinden beklentiniz ne olur? Kurallarınız var mıdır mesela? Şunlara, şunlara, şunlara dikkat etmesi gerekir. Bunları, bunları, bunları yapması gerekir gibi kurallar koyar mısınız?
Tabii ki yani direkt bana bağlıysa çok daha sert kurallarım var. Ama direkt bana bağlı değilse tabii ki çok daha esneyiz ve ekibi ilgilendiren, şirketi ilgilendiren genel kurallarımız var ve bunu bütün liderlerimiz ve çalışan, bizimle birlikte yol arkadaşlığı yapan herkes bilir. Benim için etik değerler çok önemli, ahlaklı çalışmak çok önemli, hak yolundan gidebilmek çok önemli. Ben rekabet duygusunu çok besleyen bir insan değilim. Çünkü herkesin kendi nasibini yediğine inanıyorum. Hiç kimseyle rakip gibi savaşmanın, sahada bu şekilde davranmanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Aslında herkes birbirine paylaşarak, bilgisini aktararak bir arada olabilse çok daha paralarının da bereketleneceğine inanıyorum. Tüm firmalar için geçerli ve tüm firmada çalışan liderler için geçerli. Ve yani onlar bilirler ki diğer firmadaki birçok lider arkadaşımız ya da lider olma yolunda ilerleyen arkadaşımız, birçoğu bana zaman zaman mesaj atarlar. Hepsine tüm samimiyetimle cevap veririm. Birçoğu hatta bizim ekibimize gelmek isteyip de görüşmek istediklerinde de bunca senin emeğini bırakmayı tekrar bir düşünür müsün derim. Çünkü kolay değil. Amacın ne? Biriyle kızmışsın, birine kırılmışsın. Anlık bir sinirle karar alıyorsun. Ben onun üzülmesini istemem. Çünkü insanların ait olduğu yerler vardır ve yılların emeğini bırakmak, gerçekten bir şirketten ayrılmak, çok samimi söylüyorum size, eşinden boşanmışsın gibi acı veriyor. Bu kolay bir şey değil. Bu iş sigortalı girdim, çalışıyorum, şu para. Bazıları diyor ki çok büyük para kazanıyorsunuz. Ne olacak ki ha orada ha orada. Hiç öyle değil. Biz gerçekten gönülden bağlı bir şekilde çalışıyoruz. O yüzden genel olarak değerlendirmek gerekirse aslında kural açısından etik olmaları benim için çok önemli. Ne yaptığını bir kere biliyor olmalı ve benim ona ayırdığım zamanın kıymetini biliyor olmalı ve benim kararlarımı verdiğim kararların yani sorgulama noktasında benim kim olduğumun bir kere farkında olmalı. Çünkü ben sadece onun şahsına bir karar vermiyorum. Ben bütünü düşünüyorum. Bazen anlamıyorlar ki niye bana böyle yaptı? Çünkü ben bütünün önünde olan bir şeye göre karar vermek zorundayım ve bütün ekibimi korumak zorundayım. Ve ben şirketimi temsil ediyorum. Şirketimin hakkını korumak zorundayım. Şirketim ne kadar büyür, ne kadar ileriye yolu açar, ben o oranda yürüyebilirim. Ben yürüdükçe de sen benim arkamdan gelebilirsin. O yüzden herkesin, yani bazısı diyor ki mesela sosyal medyada bir şey paylaşıyor. Tamamen örnek vereyim. Bir şey paylaşıyor. Diyorum ki bu doğru bir şey değil. Çünkü bundan doğru değil. Bunu kaldırır mısın? Bazen diyorlar ki ben kaldırmak istemiyorum, doğru. O zaman diyorum ki sen beni dinlemiyorsun. Sen artık kendi yoluna kendin devam et. Ben seninle çalışmak istemiyorum. Ben asla çalışmasına karışmam. Çalışabilir. Ama ben ona artık liderlik etmek istemiyorum. Benim adımı soyadımı kullansın istemiyorum. Ben onun ekibindeyim mi kullansın izin vermiyorum. Çünkü ben ona böyle öğretmiyorum. O beni orada dinlemeyerek kendine zarar verdiği gibi ekibin bütününe ve işe zarar veriyor. Çünkü çok yanlış bir üslupla çok yanlış bir şey paylaşmış. Bu benim sayfam, bana ne diyemez. Sonuç itibariyle bir şirketi temsil ediyorsun, ekibi temsil ediyorsun. Artık biz bireysel bana ne, ben istediğim gibi yaşarım, yaşarım diyemeyiz hiçbirimiz. Hepimiz göz önündeyiz. Gittiğimiz her yer çok kıymetli. Alelade bir yere gidip eğlenemeyiz. Kafamıza göre giyinemeyiz. Bunun bir bedeli varsa bu da bir bedeldir. Ben bu bedeli ödüyorum.
Bunu ödemek isteyenler bence bunu yapmalı. Kafama göre özgür, evet, özgürlük de bir sınırdan sonra bitiyor biliyorsunuz. Ben kimseye tabii ki karışmam ama bunlar benim kendi çatım altında kurallarım. Benim liderim dışarıdan baktığında tertemiz, bu işi gerçekten bir doktor gibi, bir avukat gibi, bir öğretmen gibi güvenilir ve insanlara tüm samimiyeti aktaran kişiler olmalı. Selcan Güleryüz ekibinde dediğinizde o insanın baktığınızda aynısının yansımasını görebilmelisiniz. Ben o zaman evet buna benim ekibimde ben onun yanındayım. Evet onunla paylaşım yapıyorum, onunla bir arada oluyorum. Ama öbür türlü etik değerleri zedelerse, insanların haklarıyla alakalı sıkıntıya girerse, uyardığım halde biz tabii ki negatif insanlara yaklaşmıyoruz ama uyarıyoruz, anlatıyoruz. Bak yapma böyle, bak bu böyle değil. Ve çok da tamamen insanların inisiyatifine bırakarak, bak bence doğru değil, sen bunu bir daha düşün tarzında, yani kırıcı da olmadan, ama bazı insanlar gerçekten çok agresif ve istediğini yapmak istiyor. Ona da karışamam. Buyur o zaman diyorum. Sen istediğini yap. Ama bu benim yönetimimin altında olmadığını da herkese ben bunu bir şekilde belli etmek zorundayım. O zaman sen benim grubumun içinde artık eğitim grubunda değilsin. Benden eğitim almadan yoluna devam etmelisin.
Evet, çok doğru. Bazı yeni başlayan arkadaşlara bu çok garip geliyor olabilir. Ben de network'le tanıştığımda bu bana çok garip geliyordu.
Evet.
Mentorship, yani mentörlük anlayışı garip geliyordu. Böyle sanki itaat etmek gibi algılıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar alakası yok. Bugün dünyadaki başarılı insanların hepsinin, yani istisnasız hepsinin mentörleri var. Bugün Tony Robbins dünyanın bir numarası. Hep iki yayın önce de Emre ile de konuşmuştuk. Tony Robbins dünyanın bir numarası ama onun da hocası var. Yani Jim Rohn'un öğrencisi. Bugün Mike Tyson'ın da hocası var. Ve onlar hocalarını dinliyorlar. Ne kadar yetenekli insanlar da olsalar, hocaları belki mesela bir boksörün hocası 70 yaşındadır. Kolunu kaldıracak hali yoktur. Ama hocası diyorsa ki solla vuracaksın diyorsa Mike Tyson solla vurur. Yani bu demez hocasına ben senden daha iyiyim, daha güçlüyüm, sen bana nasıl akıl veriyorsun demez. Mentörlük de böyle bir şey. O yüzden tabii ki başarı varsa hem Selcan Hanım ekibi için hem diğer liderler için bir başarı varsa o başarıyı sorgulamadan takip etmek lazım. O yüzden mentörü de doğru seçmek çok önemli. Diğer liderler için söyleyelim. Çok güzel yani böyle kurallar olmazsa zaten kopyalanan şey de bir şeye benzemiyor açıkçası.